Herkese yeni bir videodan merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün aklınızdaki kişilerin duygu, düşünce, size karşı hissettikleri, blokajları neler, enerji durumları ne? Bunlara bakmak istiyorum güzel dostlar. Şöyle kartlara siz bir odaklanın bakalım. Enerjilerinizi bir pozitife çevirin. Negatif hiçbir şey olmasın kafanızda. Pozitif olmuyorsa bile en azından nötr kalmaya çalışın güzel dostlar. Çünkü enerji akışı önemli biliyorsunuz. Ee, uyumlanmanızın sebebi de zaten verdiğiniz o güzel enerji akışı diyorum güzel dostlarım. Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle videolarım izleniyor. Çok teşekkür ederim. Abonelerime de çok ama çok teşekkür ederim. Eğer abone olmuyorsanız ama uyumlanıyorsanız <laughs> abone olmanızı rica edeceğim. Çünkü enerjilerinizi aktive edin ki bu kanalda sizinle alakalı da birkaç enerji buraya akabilsin arkadaşlar. Sizinle alakalı uyumlanacak şeyler de akabilsin diyorum. Eğer hazırsanız açılıma geçiyorum arkadaşlar. Önce bir ruh durumuna bakacağım. Her zaman yaptığım şey. Ruh durumu önemli. Önce bir ruh durumu. Bakayım kadraja bir kart daha sığdırabilir miyim? Evet, sığdı. Çok güzel. Bu kişinin ruh durumu ne? Enerjisi ne? Bu kişinin blokajları ne? <laughs> Her şeyi soruyorum bugün arkadaşlar. Farkında mısınız? Bu kişinin blokajları ne dedik? <clears throat> Peki. Yanınızda olsa size ne söylemek ister? Neyi itiraf etmek ister yanınızda olsa size? Neler içinde patlamış? Neleri ifade etmek ister? Hadi bunlara bir göz atalım. Sonra tarot kartlarına geçeceğim. Arı ruhu geldi. Tatlı ödüller alacaksınız diyor. Domuz ruhu zihnini akıllıca kullanacak bu dönem, bakalım. Özgürlük sizin dedi. Beyaz kuzgun ruhu sihre güvenin dedi.
Şimdi arkadaşlar enerji durumu ne derseniz hayatında böyle küçük küçük tatlı ödüller alıyor olabilir. İş hayatında özellikle bir terfi, bir makam, bir e, maaş artışı e, gibi şeyler oluyor olabilir. Hayatında güzel şeyler oluyor bu ara aslında. E, mutlu bir süreçten geçiyor. E, ama bu kişi arkadaşlar zihin çalıştıran bir insan ve zihnini de çok güzel kullanıyor. Özgürlüğüne düşkün biri. E, ama bu özgürlük ona arkadaşlar çok da iyi gelmiyor aslında. Neden? Çünkü sihre güvenin diyor. Yani özgür olsa bile hala beklediği, hala arzuladığı, hala hayatında bazı şeylerin eksik olduğundan bahsetti. Bir sihir bekliyor, bir böyle peri tozu bekliyor hayatında bazı şeyleri tamamlamak için. Ama çok özgür ruhlu olduğundan bahsediyor. Çok fazla zihin kullandığından bahsediyor. Yani çok taktiksel bir insandan bahsediyoruz burada. E, şanslı da bir insan arkadaşlar. Hayatı ona tatlı ödüller veriyor açıkçası. Yani bu yüzden de özgürlüğünü kaybetmek istemeyen biri. Bağlanma korkusu olabilir arkadaşlar bu insanda. E, bağlılıkla alakalı bir takım problemleri olabilir. Ama hayatın sihrine de ilahi sisteme de güvenen biri aynı zamanda. E bunlardan bahsediyor ruhunda. Peki enerjileri nasıl? Sonuna kadar gitmek geldi. Ve yapı taşları. Mutlu tesadüfler ve daha yüksek güç. <clears throat> Bakın ne dedi? Sihre güvenin, daha yüksek güç. Şimdi enerjilerinde arkadaşlar bu insanın e, beklediği, güce gelmek istediği, böyle bir şeyleri oldurmak istediği bir şey var. Ya bu sizinle olan ilişkisi de olabilir, hayatında başka şeyler de olabilir. Şimdi yapı taşlarıyla gelmek ne demek arkadaşlar? E, yapı taşları şunu söyler. Öyle bir inşa kur ki, temelin öyle bir sağlam olsun ki bu ilişki ya da bu yapacağın şey asla yıkılamasın. Sanki arkadaşlar benim hissettiğim bu. Bu ilişkide sizinle yeniden bir başlangıç yapabilmek için ya da sizinle görüşebilmek için. Hani e, özgür ruhlu ama sizinle de böyle mutlu bir şekilde karşılaşmak isteyen, hayatı paylaşmak isteyen, bu hayatı sizle yaşamak isteyen bir insan var ama sanki bunu olduracak gücü yoktu da böyle ilahiden bir işaret bekliyor gibi hissediyorum. Böyle bu ara biraz daha böyle spiritüel yanları, bir mucize olsa da hani bazı sihirler olsa da biz yeniden bir araya gelsek. Biz o yeniden bir araya geldiğimiz zaman yapı taşlarını öyle güzel inşa etsek ki artık sonuna kadar gitsek. Ya bu insan arkadaşlar bazı şeyleri yarım bıraktıysa sizinle alakalı, E, tatlı ödüllerden biri, hayatının tatlı ödüllerden biri de sizi tekrar kazanmak olacak. Neden? Çünkü sonuna kadar gitmekle geldi. Böyle kararsız, özgür ruhlu, bağlanma korkusu olan bir insansa bu güzel dostlar, artık diyor ki öyle bir yapı taşı oluşturacağım ki, seninle öyle bir karşılaşma yaşayacağız ki sen bile beni artık tanıyamayacaksın. Neden? Çünkü çok sağlam geliyorum sana dediği bir süreç. Yüksek bir benliğe çıkıyor çünkü artık. Sihre güveniyor, hayata inanıyor. Özgür ruhunun yanında özgürlüğünü kaybetmeden sizinle güzel bir başlangıç yapacağına da inanıyor. Siz bu insanı çok sıkmış olabilirsiniz zamanında. Özgürlüğünü kaybetmekten korkmuş olabilir ama diyor ki aslında öyle değilmiş, ben kafamda çok büyütmüşüm ya da ben bunu çok abartmışım dediği bir süreçten geçiyor güzel insanlar. Bunlardan bahsetti. Peki gel gelelim bu hayattaki blokajları nelermiş? Başkalaşım. Bu insan dönüşmekten, değişmekten deli gibi korkuyor arkadaşlar. Aman benim düzenim bozulmasın. Oyun. Merhamet ve eşsizlik. Şimdi güzel dostlar, bu insan dediğim gibi başkalaşımdan ödü kopan biri. Değişip dönüşmek istemiyor. Neden istemiyor biliyor musunuz? Sürekli zihin çalıştırıyor çünkü. Kalbi yerine sürekli zihnini çalıştırıyor. Bakın oyun kartı bunu söyler. Sen kalbini değil zihnini dinliyorsun. Neden? Duygularından korkuyorsun. Duygularının seni değiştireceğinden korkuyorsun. Var olan düzeninden korkuyorsun. Bu insanın blokajı bu arkadaşlar. Duygularına esir olmak. Mantığını dinlememek. Neydi burada? Ne ruhuyla gelmişti? Zihnini akıllıca kullan. Sürekli zihin çalıştırdığı için bu insan duygularının ne demek olduğunu bilmiyor. Duyguların ne olduğunu bilmiyor. Sürekli zihin enerjisinde. Sürekli bir zihin çalıştırıyor. Diyor ki sen dönüşmekten çok korkuyorsun. Duygularının seni bambaşka birine dönüştürmesinden çok korkuyorsun. Bu yüzden de hep zihnine yeniliyorsun. Zihninle kalbin arasında kaldığında hep zihnini seçiyorsun. Duygularını hiçe sayıyorsun diyor. Bakın en büyük blokajı duygularına yenilmek arkadaşlar. Çok net. Kartlar çok net geldi. Merhamet. Bu kartta ne der biliyor musunuz? Ne öfke her zaman doğrudur ne de sevgi. Yani merhametle biraz böyle dengeli olmak vardır. Ama bu kişi arkadaşlar dengeyi hep kaybediyor. Neden? Çünkü hep zihin çalıştırıyor. Hep öfkesini kullanıyor. Duygularına yenilmekten, aman bir parça duygu katarsam bu işin içine ben ne olurum demekten ödü patlıyor. Bu insanın blokajı bu. Eşsizlik. Bu insanda bencillik var arkadaşlar. Ama diyor ki sadece ben değil, benim karşımdaki insan da çok eşsiz biri. O da çok özel biri. Yani kimse kimseden daha üstün değil. Bu kişi kendini hep sürekli üstün görüyorsa arkadaşlar, bu kişinin blokajı biraz da egoist olması. Yani blokajlar hep kendini ön plana koymak ve egoist, bencil olmak, zihin çalıştırmak. Başkalaşımdan, dönüşümden ödü kopmak. Ama sizin eşsizliğinizin de farkında aslında.
Bunlardan bahsediyor. Ya biraz ben, ben, ben. Benim istediğim olsun. İlişkiyi ben yöneteyim. Benim sözüm geçsin. Ben bildiğim gibi yapayım bunu. Aman benim duygularım işin içine girerse ben mahvolurumcu bir insan bu arkadaşlar. Bunlardan bahsetti. Blokajları böyle. Peki size ne söylemek istermiş? Çok masumsun dedi ya. Seni hayal kırıklığına uğrattım biliyorum. Ama inan ben içimde yüzleşiyorum. Merhamet kartıyla görüyor musunuz? Özgürlük yine geldi. Ya bu ilişkiye bağlanmaktan korkan biri arkadaşlar. Kalbini dinlerse duygularına yenilmekten korkan biri. Size bunları söylemek istermiş. Ben özgürlüğüme çok düşkünüm ama senin ne kadar masum olduğunu da biliyorum. Bu olayda hiçbir suçun yok. Ee, benim biraz çocukluktan getirdiğim yaralarım da var aslında. Ee, bunlar da işin içine girince ben seni hayal kırıklığına uğratıyorum. Ama merak etme, içimde ben bunlarla yüzleşiyorum. Ve e, bu durumdan payıma düşeni aldım, merak etme, ama özgürlüğümün de elden gidecek diye çok korkuyorum. At ruhuyla da gelmişti. Kartlar birbirlerini çok destekliyor. Yani özgürlüğüm elden giderse ben ne yaparım diyor. Peki şunu sormak istiyorum. Sen neden özgürlüğünün elden gideceğini düşünüyorsun? Yani duyguları niye katmıyorsun? Neden özgürlüğünün elden gideceğini düşünüyorsun? Çünkü hep akıl ve duygu ve mantık arasında kalıyorum. Benim korkularım var diyor. Bu benim en büyük korkum. Ben biraz toplumda saygı görmeye, statü görmeye alışmışım. E, toplum tarafından sevilen, sayılan biri olmaya alışmışım. Ya ben duygularıma kapılırsam, toplumdaki bu yerimi kaybedersem ne yaparım? Hep bir ikilem içerisinde arkadaşlar bu insan. Neden biliyor musunuz? Bu ikilemler. Korkuyor ya. Kaderin dalgalanmasından, duyguların onu ele geçirmesinden, e, dünyasına değiştirmenizden korkuyor bu insan. Ya diyor benim toplumda bir yerim var. Ben toplumdaki bu yerimi kaybetmekten çok korkuyorum. Neden? Çünkü ben hep akılla, zihinle gelmişim bir yerlere. Saygın bir kimlik kazanmışım. E ben duygularımı işin içine katarsam milletin maskarası olur muyum acaba? Ya çok değişik bir bakış <laughs> açısı ya. Başka? E diyor benim zaten diyor eğlendiğim, arkadaşlarımla gülüp coştuğum anlarım var. Bu elden giderse diye çok korkuyorum diyor. Şanslı zamanlar yaşıyorum hayatımda. Bir sürü başarı kazanıyorum. Biraz da sabit fikirli bir insanım ben. Böyle hep kendi dediğim olsun isterim. E, kaderim bana zaten güzel hediyeleri oluyor. Burada da demişti ya tatlı ödüller alacaksın. Ya bu ara diyor ki ben bir kere diyor çok sosyal bir insanım.
E, çok şükür hani Yüce Yaradan'dan da bu konuda destek alıyorum. Her şeyimi başarıyla sonuçlandırıyorum. E, bakış açımı değiştirmeyen sabit fikirli bir insanım ben. Biraz ben merkezciyim. Hani ben duygularımı açığa koyarsam eğer, açığa çıkarırsam kendimi kaybetmekten korkuyorum. O egoyu kaybetmekten korkuyorum diyor. Arkadaşlar ne kadar bencil bir insan, ne kadar duygularına hakim olan, böyle duygularını yönetebilen bir insandan bahsediyoruz. Çok ilginç. Peki şunu soralım. Sen bu korkuyu yenebilecek misin? Yenip bir adım atacak mısın? Yani sen evet yüzleşiyorsun, özgürlüğün elden gidecek diye korkuyorsun ama sihre de güveniyorsun, masumiyetine inanıyorsun bu insanların. Peki sen bu korkuyu yenip bir adım atabilecek misin? Biraz dengeye gelmeye çalışırım dedi. Ama çok öfkeli bir insan. Dedim ya, öfkesine yenik düşen biri bu. Ve öfkenin bunda verdiği dengesizlik var ve maddiyatçı bir insan. Oh, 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 oh. Kalp hırsızı. Şimdi burada ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Evet diyor, benim dengesiz tavırlarım olabilir. Çok çabuk öfkeleniyor olabilirim. Bunları dengelemeye çalışıyorum ben de aslına bakarsan. Bazı şeyleri bekletmemin sebebi bu. Sana zarar vermek istemiyorum. Sana kalp hırsızı gibi davranıyorum. Sinsice yaklaşıp sonra kendimi geri çekiyorum. Ee, sen beni çok bekliyorsun. Belki günlerce aramıyorum. Bir gün arayıp üç gün, beş gün aramıyorum seni, evet. Ama inan bu benim de canımı yakıyor diyor. Senin canının yandığını görmek benim de canımı yakıyor. Ama eğer diyor ben duygularıma teslim olursam toptan kaybederim dengemi. O yüzden de bazı şeyleri zamana bırakıyorum. Bazı şeylerin olgunlaşmasını istiyorum. Maddi anlamda daha çok kazanmak istiyorum. Ee, daha fazla, daha iyi yerlere gelmek istiyorum. Bir kere çok hırslı bir insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Bir hırsları onun hayatında dengesini bozmasına sebep oluyor. Bu yüzden de sürekli zihin çalıştırıyor. Bakın hep kılıçlarla geldi. Mantık çalıştıran bir insan bu. Ve bunun kendisine zarar verdiğini bilse de arkadaşlar bu huyundan kolay vazgeçmeyecek bu insan. Bundan bahsediyor. Dengelenmeyi ben de çok isterim. Ee, bunun için emek vermek de isterim. Ama e, böyle gelmiş böyle gider gibi sanki hani bunu da kolayca değiştiremezmiş gibi geliyor bana. Acı çekse bile. Ama diyor senin enerjine hayranım. Seninle buluştuğumda da kendimden geçiyorum. Neden? Çünkü sen çok akıllı, çekici, zeki, böyle dediğim dedik tuttuğunu koparan bir insansın. Beni değiştirsen değiştirsen sen değiştirirsin diyor. Bakın. Evet.
Şimdi arkadaşlar bu kişi ee, bu özelliklerini bir süre daha devam ettirecek ama size olan aşkı onun değişimine dönüşümüne sebep olacak, biliyor musunuz? Kule kartıyla geldi. Bu insan dönüşerek bazı şeyleri yıkacak. Neyi yıkacak biliyor musunuz? Bu zihin çalıştırma olayını yıkacak. Bakın çünkü neden? <clears throat> Bu tavırların sizin aranızda bazı şeyleri yıktığını biliyor. Siz değnek kraliçesiyle geliyorsunuz, o değnek kralıyla geliyor. Burada görüyor musunuz bilmiyorum, kadraja giriyor mu? Diyor ki ben bizim aramızda bir şeyleri yıktığımı biliyorum ama dönüştüreceğim, merak etme dedi. Bu gel git enerjisini dönüştüreceğim. Çünkü sana aşığım. Seni çok seviyorum. Senin gülüşün, bakışın, duruşun, kıyafetin, oturuşun, kalkışın, toplum içindeki hareketlerin beni benden alıyor ya. Sen benim toplumdaki ruh eşimsin diyor yani. Bana uygun olan kadınsın ya da erkeksin. Evet, yıktığımı biliyorum ama dönüştüreceğime güvenmeni istiyorum. Sadece biraz daha zamana ihtiyacı var arkadaşlar. E, aranızda bir yol mesafesi olabilir yine güzel dostlar. Bu yüzden de biraz bekletiyor olabilir süreci. Ama güneş doğacak diyor bizim için. Yeni bir şans olacak. Hem de öyle bir şans olacak ki toplum normlarına uygun bir şans geliyor. Çünkü bu aşk gerçekten ciddi bir aşk arkadaşlar. Yani şu kombinasyonda bu kişinin değişmeme ihtimali sıfır. Ama biraz ömrünüzden ömür gider. Ee, değişmesi için beklemeniz, sabır ve sebat göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Adam gibi adam, kadın gibi kadın olarak geleceğim sana. Bu aşkı vereceğim, bu aşkı yaşayacağız. Güneş gibi doğacağız birbirimizin hayatına. Ama biraz daha vakit var. Maksimum dört ay olabilir arkadaşlar. Ee, bu kişi sizin yanınıza gelecek. Maksimum dört ay diyorum. Dörtlü vadelere dikkat edin diyorum. Güzel geldi. Peki. Peki. Değişip dönüşüyorsun sonunda. Anladık. Anladık. Küçük adam. Hadi bakalım. Bize şu kalp fısıltılarından bir şeyler söyle. Biz bu süreçte seninle alakalı neyi bilelim? İlahi yardım. Dedim ya, sihir kartıyla geldi. Bir şeyleri bekliyorum ilahiden dedi. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görmek, gizli olan her şeyi gün ışığına çıkarmak, çıkarmak için bu bağlantının gelişmesine yardımcı oluyor. Evet, ilahiden bir yardım gelecek bu ilişki için. E, kupa ikilisiyle de gelmişti. Bir ruh bağlantısı var. Evet, birbirimize sınırlar koyduk ama bu sınırları koymam benim çok hoşuma gidiyor dedi. Senin böyle duruşun, e, mantık çalıştırman biraz kendime benzetiyorum seni açıkçası dedi. Ama dedi sen beni affetmezsin diye de ödüm patlıyor dedi geldiğimde. Çok pişmanım sana yaptıklarım için ben kendimi bile affedemiyorum dedi. Ama dileklerim, dualarım Sensin. Ee, yeni bir hayata adım atacağız seninle. O yüzden çok düşünüyorum neyi nasıl yapmalıyım diye. Bunları bilmeni isterim dedi. Ve gerçek hazine. Çok fazla maddiyatlıysa bu insan arkadaşlar diyor ki artık bana maddiyat, huzur, mutluluk vermiyor. Sadece beni bu aşktan alıkoyuyor. İşte size gelmediği süre içerisinde bunları bilmenizi istedi bu insan. Peki. Melekler ne söylermiş? Bir de ona bakalım. Melek, romantik melek kehanet kartları ne söyleyecek bu ilişki için? Ruh eşi. Evet, bu senin ruh eşin dedi. Bunun üstüne başka bir kart çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kupa ikilisiyle de gelmişti şuradan. Evet, bu insan sizin ruh eşiniz arkadaşlar. O yüzden de isteseniz de istemeseniz de ilahi tarafından bir buluşma, bir kavuşma gerçekleşecek. Peki bu güzel romantik kartlar ne der? Ay arkadaşlar bu kendi döndü kartları kararken. Gerçek aşk. Görür görmez anladım gözlerinden her şeyi. Sanki eskiden beri tanıdığım biri, sıcaklığın, nefesin, şefkatin, fikirlerin, saygı ve sadakatin, anlayışlı ve güçlü duruşun. Her konuda birlikte ve yan yana. Bu gerçek aşk değil de nedir? Gerçek ve karşılıklı, mutluluk dolu bir aşk. Vallahi çok güzel geldi arkadaşlar. Biraz sizin sabrınızı sınar mı sınar ama sonu mutlulukla bitiyor dedi kartlar. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiysek kanala abone olup yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Hepinize şifa olsun.